Ay çok çok teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar. Günaydın hepinize. Günaydınlar.
Sağlıklı ve güvenilir gıdadır. Güvenilir gıda ve kimyasal ve biyolojik tehlikeler açısından temiz ve bozulmamış gıdamızı en kolay etkileyecek etmenlerin başında gelmektedir. Gıda güvenliği zincirinde tarladan sofraya kadar olan tüm aşamaların izni, ithalat ve ihracata konu gıda, gıdayla temas eden her türlü madde ve malzemelerle yemlerin güvenilirliği, hijyen ve genel şartları içeren T S, I S O, E N on yedi bin yirmi beş standardının gerektirdiği ile süt, süt ürünleriyle jelatinde tür tayini analizlerinin yapıldığı.
Derin bir pandemi döneminden geçti dünyamız ve hepimizin o dönemde bir pantolon, bir üst baş, makyaj, saç baş harcamamız hiç olmadı.
Biraz daha yukarıda olsa sıkıntı olur mu bilgisayarda?
En önemli, en ayakta durmamızı sağlayan gıdanın ticareti, gıdanın dünya pazarında ülkeler arasında el değiştirmesi ve bunun sağlıklı olması, bunun güvenilir olması konusu çok daha ön plana çıktı. Hepinizin malumları olduğu üzere dünya nüfusunun iki bin elli yılında on milyar, Türkiye nüfusunun yüz milyon olması bekleniyor. Ve burada nüfus arttıkça, binalaşma arttıkça, tarım alanları azaldıkça gıda üretimi, üretim miktarı, teknolojisi ve bunun güvenli olmasının öneminin kat be kat altı çizilmiş olacak. Kim ki güvenilir gıda üretip bunu pazara sunacak, onun ticaretteki yeri daha büyük olacak ve onun yetiştirdiği bireyler, o ülkenin yetiştirdiği bireyler daha sağlıklı, daha sürdürülebilir toplumları işaret edecek.
Çok kötü olur ya. Hmm. Ben otomatik yaptım. Yapacak bir şey yok. Karanlığa düşüyor değil mi? Hı hı.
Çünkü bu konuda kaybedecek bir vaktimiz yok. Çünkü çok hızlı değişen, gelişen teknolojiler var.
Tüm sadece bilgisayar ışık değil bir şey yani.
Bu sadece pozitif anlamda değil, sizler çok daha iyi biliyorsunuz.
Arkayı koyu yapsa hiçbir şey olmayacak. Şu fon zemin.
Negatif anlamda da çelme takıcı, piyasaları yanıltıcı, analizleri zorlaştırıcı, her gün yeni keşiflere doğru gidiyor olmamız gerekiyor.
Yazıyı beyaz yap mesela. Onu kırmızı yap.
Bir yıl sonra iki bin yirmi yılında bir milyon üç yüz bine çıktı.
Yani her geçen gün özellikle denetim, analiz, tağşiş son derece önemli piyasalarında biliyorsunuz kontrol ettiği konular, bu konularla ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sadece bu değil, önemli bir telefon hattımız var. Alo yüz yetmiş dört üzerinden biz buradan ihbarları alıyoruz. Bu ihbarları değerlendiriyoruz. Yine iki bin yirmi yılında bir ihbar hattı da kuruldu. WhatsApp ihbar hattı. Buradan da gelen e, ihbarlar var. E, sadece Alo yüz yetmiş dörde gelen e, ihbar sayısı e, yüz ye-, iki milyon beş yüz binin üzerinde görünüyor. Dolayısıyla burada, e, yapılacak işlerin aslında sınırı yok. Her geçen gün değişen de bir teknoloji var. Bu teknolojiye uyum da son derece önemli. otuz dokuz Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğümüzde, e, Bursa Gıda ve Yem Kontrol, e, Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğümüz, Ulusal Gıda Referans Laboratuvar Müdürlüğümüzde gıda analizleri yaptığımızı biliyorsunuz. Ayrıca bakanlığımızda onay almış, bakanlığımızdan onay almış yüz iki tane özel gıda laboratuvarı mevcut ve kırk bir bakanlık laboratuvarından otuz dokuzu akredite ve yüz iki özel laboratuvardan seksen altısı da akredite olmuş durumda.
Fotoğrafı çektiriyoruz ve sloganımızı yineleyeceğiz. Sayın Bakanım, evet buyurun efendim. Ben size...
Görmek nasip oldu biliyor musunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu kısmı gerçekten çok merak ediyorum. Yani neler yapılıyor değil mi?
Evet, tulum peyniri.
Ha.
Buna nişasta aranması yapacağız.
Ha.
Daha önceden yapılmış bir
Kıyma makinesinden geçirip falan falan gibi işlemlerden geçiriyorlar biliyorum.
ambalajlandığını gösteriyor ya da eski bir balı tekrar piyasaya sürmeye çalıştıklarında böyle asitlik değerleri de yükselmiş olabiliyor.
Bu arada bal bozulmaz.
Yanlış yazdığımızda onu yapıyoruz. İşte diastazı başka bir yöntemle yapıyoruz. Asitli biz yine pratik bir yöntem, görsel olsun.
Ee, Titrasyon yapacağım. Bunun rengi değişecek. Dönüm noktasında harcadığım miktardan asitliğini herhangi bir şekilde dışarıdan farklı bir şeker katılımını tespit için e, cihazlarımızı da o amaçla kullanıyoruz. Uyup uymadığını tespit ediyoruz. Tebliğe bir aykırılık var mı yok mu? Bu cihazları kullanarak yine aynı gördüğünüz
Her bölgenin ayrı bir şeyi var, yapısı var. Bu bence çok kıymetli bir çalışma.
Bunu, onu bir gün size özel olarak takdim edelim Sayın Bakanım.
Vallahi isterim ben de, yani detaylarını görmek isterim mutlaka.
Şimdi Şimdi benim de biraz
Şimdi. Evet.